Müzik ve ses mühendisliği e, konusunu bu sunuma almadım. Neden diyecek olursanız e, çok değerli konular bunlar tabii ama genel olarak oyun geliştiricileri, oyun tasarım ekiplerinde müzik ve ses mühendisleri işin sonlarına doğru katılırlar ve proje bazlı çalışırlar. Ve aynı anda birkaç projede birden de çalışabilirler. Ee, Burada alaylı olmanın, e, üniversite bitirmiş olmanın çok fazla bir önemi yok. Benim tanıdığım oyun müziği yapan e, müzisyenler Türkiye'de birçok firmaya birden çalışıyorlar. E, ve bunu hem okurken yapan var, hiç üniversiteye gitmeden yapan var. Yani müzik tamamen yetenek işi olduğu için bir şekilde sizin müzikleriniz oyunlarda duyulmaya başladığı zaman firmalar sizi buluyor. Siz onları buluyorsunuz ve proje ilerliyor. Ee, sizin için uygun bölümü belirlemeniz çok önemli. Yani üniversite seçim zamanı gel- geldiğinde hangi bölümden e, eğitime başlayacağınızı veya hangi eğitime odaklanacağınızı belirlemeniz çok önemli. Yazılım, sanat ve tasarım bölümlerinden birisi mutlaka e, ilginiz olması lazım. Eğer ki ilginiz yoksa e, tamamen e, fen edebiyat veya Türkçe matematik gibi bir ilgi alanınız varsa o zaman e, kendinizi zorlarsınız. Özellikle şeyde, e, güzel sanatlar konusunda. Bunu geçiyorum, bundan bahsettik az çok. Yazılım ve bilgisayar mühendislikleri bölümünde girdiğiniz bölümün mutlaka e, ders programına iyi bakın. E, seçmeli derslerde e, sanal gerçekliği destekleyen, e, bilgisayar e, animasyon ve computer graphics e, konulu dersleri mutlaka e, kontrol edin. Bu derslerden mutlaka ve mutlaka sizin kariyerinize faydalı olacak e, dersler vardır. Bunları seçmeli ders olarak almanızı ben tavsiye ederim. Sadece kredi doldurmak için değil, eğitiminizi desteklemesi için çok önemli olacaktır bu. E, genel olarak görsel pro- e, programları kullanmaz bu bölümler. Yani oturup da e, üç D Studio Max'te nasıl üç D modelleme yapılır bu ders programlarında yer almaz. Ders programlarında bu programı kullanan, ah, çok teşekkür ederim. Bu programı kullanan e, sanatçıların ihtiyaç duyduğu e, geliştirmeleri yaparsınız. Mesela üç D Studio Max ve diğer üç D programlarda e, modlama özelliği vardır. E, tıpkı e, oyunlarda olduğu gibi. Siz bu modları e, yazarsınız ve o araçları o sanatçıların kullanacağı şekilde değiştirirsiniz. Yani programa müdahale etme yeteneğini kazandırırlar size. Çok basit bir şekilde o programların nasıl kullanılacağını öğretir bu bölümler size. Daha çok e, tamamen kodlama üstüne çalışır yazılım tarafı. Yani üç D e, modelleme ilginizi çekiyorsa bu bölümlerde çok fazla bulamazsınız aradığınızı.
Dediğim gibi e, yine konuşmanın başında bu yazılım, sanat ve tasarım üç ana disiplini içinde tek başına ilerleme ve bir şeyler yapma şansı en yüksek olan bölümlerdir. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bunlara yakın olan e, yazılımla ilgili bölümler tek başına ilerleyebilecek, kendi başına oyun çıkartabilecek e, altyapıya en çok sizi hazırlayacak bölümlerdir. Özellikle e, bilgisayar ve yazılım e, alanında iki senelik, dört senelik arasında seçim yapmanız çok fazla bir şey fark etmeyecektir. Önemli olan okuduğunuz okulun yetkinliği. Eğer bende olduğu gibi on sene öncesinde kalmış bir yazılım diliyle hala ders veriyorlarsa oradan çok fazla bir şey almazsınız. Onu kendiniz kompanse etmeniz, kendinizin ilerletmeniz gerekir. Fortran öğretiyorlardı bize bin dokuz yüz doksan sekizde, ta seksenlerde kalmış bir dil ama hocalarımız onu biliyordu. Eğer ki ben programcı olmaya niyetlenmiş olsaydım o dersi sadece vermek için verir, hiç üstüne kafa yormaz, kendimi ilerletecek şekilde e, günün gerektirdiği dilleri e, öğrenmeye bakardım. Güzel sanatlar. E, bunu ikinci e, sıraya koymam önemsiz olduğundan değil, aksine çok çok önemli. Yani iki binli yılların başında olduğundan kat kat önemli. Şu anda artık kötü grafikli oyun diye bir şey yok. Yani kabul görmüyor artık. Mobilde olsun, e, bilgisayarda ve konsollarda olsun, e, görsellik öyle bir düzeye geldi ki sadece on sene önce ne zaman film kalitesinde oyunlar göreceğiz derken şu anda bu film mi oyun mu acaba demeye başladık. E, birçok karşılaştırma videosunu görüyorsunuzdur. Özellikle G T A beş ve gerçek hayattaki o mekanların hallerini bazı modlarla birbirinden ayırt etmek mümkün olmuyor. O yüzden güzel sanatlar hakikaten yeteneğinizin e, sivriltileceği, yeteneğinizin e, ortaya çıkacağı bölümler olacaktır. Benim bildiğim kadarıyla ama Türkiye'de e, oyun tasarımında güzel sanatlar dalı biraz zayıf. Programcılık her yerde programcılıktır. Biraz birikimle e, tam oyun tasarımı üzerine olmayan programlarla, yani ders programlarıyla da ilerleme kaydedebilirsiniz. Güzel sanatlarda Türkiye'de oyun üzerine yoğunlaşan bir bölüm e, ben bilmiyorum. Ama yine de Computer Graphics, e, iki boyutlu ve üç boyutlu görsel tasarım, modelleme, doku sanatçılığı, resim ve grafik tasarımı ile ilgili tüm dersler ilgi alanımıza girer burada. Bunlar daha sonra sizin kariyerinizde kullanacağınız altyapıyı size verir. Burada ilerlemek tamamen sizin elinize bakar, portföyünüze bakar.
Tasarım e, biraz daha dar bir iş alanı sa- e, sağlar size. Özellikle e, mimarlık ve endüstriyel tasarım okuyanlar bölüm tasarımı yapma konusunda e, uzmanlaşabilir. E, God of War e, tarzı oyunlardaki kamera mühendisliği de bunların içindedir. Mesela çoğu oyunda şey yaparız, kamera saçma sapan yerlere giriyor vesaire. E, kameranın bir yapay zekası yoksa onu bir mühendis tasarlar ve sizi öyle bir şekilde takip eder ki her daim aksiyon içinde olur. Bunun üstüne çalışan bir ekip vardır ve görünmez bir ekiptir bu. Hiçbir zaman takdire de e, uğramazlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ama bu da mimari ve tasarım, endüstriyel tasarımla e, ilgili eğitim almış insanların e, kolaylıkla iş bulabileceği bir yer e, şeydir, eğitim tarafıdır. Türk oyun yapım sektöründe çok büyük kalifiye çalışan açıkları var. Bu sürekli olarak bize geliyor. Ee, ve hiçbir şey yapamıyoruz. Yani hakikaten çok büyük kalifiye e, insan açığı var Türkiye'de oyun sektöründe. Ee, ben umuyorum ki üniversitelerin bu seneden itibaren biraz daha ilgi göstermeye başlamasıyla oyun tasarımında bu e, önümüzdeki tabii ki dört sene sonra yavaş yavaş kapanmaya başlayacaktır ama eğer ki kariyerinize bir yön vermek istiyorsanız ilk etapta e, bunları değil, şu aşağıdakileri ve daha önceki slaytlarda saydığım e, konuları hedeflemeye çalışın. Çünkü oyun prodüktörü dediğimiz kişi e, programcı, bateristtir, e, müzisyen cello çalar, üflemeli sazlar tasarımcıdır. Oyun prodüktörü de e, orkestra şefidir. Hideo Kojima'dır, Sid Meier'dır. İsmi e, o kadar ünlü olmayan ama bütün o multidisiplinleri bir araya getirip o oyunu tek bir parça haline getiren maestrodur. Bu insanlar Türkiye'de çok az. Bir tek TaleWorlds'un başındaki Armağan Yavuz var. Ee, isimlerini bilmediğim için sakın e, yanlış anlamasınlar ama e, küçük başarılı mobil oyun firmalarının başındaki tek tük insan var ama sayıları Türkiye'de yarım düzineyi geçmez. Ve bunlar kendi firmalarında çalışıyor. Bir bilgi havuzu oluşmuyor. E, prodüktör, oyun prodüktörü ve ekip lideri konusunda çok büyük açığımız var. Ekip lideri de oyun prodüktörünün sağ kollarıdır. Ve birkaç tanedir. Grafik ekibinin bir lideri vardır. Ee, tasarım ekibinin bir lideri vardır ve aynı kafayla çalışırlar prodüktörle. Prodüktör bir şey söylediğinde programcı onu kafasında kodlar, ekibine dağıtır. Grafik liderinin e, başındaki bir görsel e, tasarlar kafasında ve ekibine dağıtır. Büyük bir uyum içinde çalışırlar. Bu ikisinin eksikliği bizim büyük oyun çıkartmadaki en büyük e, önümüzdeki engeller.
Diğer tarafta kendinizi geliş, e, geliştirebileceğiniz çok büyük üç açık daha var. üç D modellemeci, üç D modelleme konusunda çok büyük bir açığımız var. Herkes programlamaya, yani yine programcı açığı da çok fazla Türkiye'de ama üç D modellemeci açığı ondan daha da fazla. E, doku sanatçısı, hani tamam üç D modellediniz bir şeyleri ama onu iyi bir, iyi bir dokuyla kaplayamıyoruz da biz Türkiye'de. Bu da bir açık. Ve network programcısı. Oyunlarımızın çoğunun network gerektirmemesi, mobil oyunlarımızın vesaire bundan kaynaklanıyor. Çok basit oyunlarda bile sağlıklı bir e, network data akışını sağlayabilecek yapıya sahip değiliz. Bunların kapanması Türkiye'deki oyun sektörünün, oyun yapım sektörünün e, ivmesini çok artıracaktır. Bunlar ise biraz daha sizin gibi hali hazırda üniversitede olan, seçimini yapmış e, insanların gönlüne su serpecek bir şey. Eğer ki e, yazılım, sanat, tasarım gibi bölümlerde, disiplinlerde olmayasanız bile okuduğunuz bölümlerde aldığınız dersler sizin oyun tasarımında bir noktada yer almanızı sağlayabilir. Yine Türkiye'de e, bu üç ana dalın dışındaki sektör e, şeylerden, e, üniversite bölümlerinden mezun olan insanların çalışabileceği çok önemli açıklar var. E, çok duyarsınız bunu eğer oyun sektörünün iş tarafıyla ilgileniyorsanız. Monetization, yani gelir modelleme uzmanları. Bu şu demek, mobil oyunlarda sizi ne şekilde, hangi aralıkla pa-, e, para harcatıyorsa bir oyunda, o aralık ne kadar sıklaşıyorsa ve kendinizi rahat, rahatsız hissetmiyorsanız bunu yapan kişi çok başarılı olmuş demektir. Bu aslında hani benim kişisel olarak sevmediğim bir şey. Çünkü free to play oyunlar sürekli sizden, e, para emme üzerine kuruluyor ama maalesef parayı bu, e, tam olarak kazandırıyor şu anda. Monetization modelleri konusunda Türkiye'de çok başarılı değiliz. Aklımıza gelen tek şey, özellikle mobil oyunlarda, ya biz bu oyunda, e, in-game, e, up, e, bir şey satamayız, reklam koyalım, reklamdan para kazanalım. Çok az sayıda oyun bu yüzden maddi olarak başarılı olabiliyor Türkiye'de. Pazarlama ve halkla ilişkiler uzmanları da yok. Oyun sektöründen anlayan. Türkiye'de güçlü bir reklam sektörü var. Türkiye'de, e, orantısız bir reklam harcaması sektörü var. O yüzden oyun gibi küçücük geliri olan bir alanda çalışmaktansa televizyon gibi devasa geliri olan bir alanda çalışmayı tercih ediyor bu uzmanlar. Ama bunun da zamanla değişeceğine inanıyorum. Çünkü arkadan gelen gençler, e, hepsi oyun oynuyor. Bir şekilde reklam ve halkla ilişkiler okuyan gençler oyundan da anlıyorsa firmalarda yer alıp staj, e, yapıp, özellikle yurt dışı firmalarda buralarda ne oluyor, ne bitiyor, nasıl halkla ilişkiler kuruluyor, nasıl reklam, e, kampanyaları yapıyor, Activision nasıl bir reklam kampanyası yapıyor da Call of Duty'nin yapımına her yıl yüz milyon harcanırken reklamasyonuna yüz yirmi milyon harcayarak her yıl bu kadar e, bir numara satmasını sağlıyor. Öğrenip bunu Türkiye'ye taşımaları gerekiyor. Türkiye'de hangi üniversitelerde oyunla ilgili bölümler var? Bu kısım maalesef çok acı. Yani ben e, bir iki tanesini biliyordum. Dün e, işte sunumu bu kısmını hazırlarken acaba hakikaten ben mi e, cahilim, ben mi bilmiyorum dedim. E, araştırdım, çıkmadı. Facebook'tan sordum beni takip edenlere. Bir veya iki tane söyleyen oldu ki o sırada da bulmuştum. Türkiye'de çok az sayıda lisans, yine çok az sayıda lisans üstü oyun tasarımı üstüne ama direkt oyun tasarımı üstüne eğitim veren yer var. Lisans programlarında İpek Üniversitesi Dijital Oyun Tasarımı diye bir bölüm açmış geçen sene. Yeni, yepyeni yani bir senelik bir bölüm. Bilgi Üniversitesi yine geçen sene Dijital Oyun Tasarımı adı altında yeni bir bölüm açmış. Bahçeşehir Üniversitesi'nden benim de çok yakın dostum olan Güven Çatak iki bin on altıda lisans için B A K Junior lisans programı açacaklarını söyledi. Eğer ki bu bölümle ilgilenen arkadaşlar varsa hatta direkt beni arasınlar. Çok kaliteli insanlara ihtiyacımız olacak. Çok kaliteli öğrencilere ihtiyacımız olacak dedi. O yüzden e-mailini buraya yazdım. Güven, e, güven chat, cat değil, güven chat at gmail nokta com. Ee, eğer ki katılmak isteyen tanıdığınız vesaire olur ise arasınlar. Tabii tahmin ediyorum bunların hepsi ücretli bölümlerdir. Ee, yine Ankara'dan bir akademisyen dostumun söylediğine göre T E D Ankara Üniversitesi TOGED Türkiye Oyun Geliştirme Derneği desteğiyle iki bin on altıda bir lisans programı açacak. Ee, Ankara'da da e, yine bir bölümümüz olacak. Bir de Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin yine iki bin on altıda bölüm açacağı söyleniyor. Burada gördüğünüz gibi iki bin on beş, iki bin on beş, iki bin on altıda açılacak potansiyel bölümler var. Bir tek İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin iki bin on üçte açtığı bir bölüm vardı. Kapattılar iki sene sonra ilgisizlikten. Türkiye'nin yani e, üniversitede oyun tasarımı ile ilgili durumu maalesef böyle. Yani bunun hızla düzeleceğini ümit ediyorum. Bunun düzeldiği yerlerde de çok güzel şeyler oluyor bu arada. Her şeyden önce ODTÜ Atom yaptığı işler ortada. Bu sene e, Almanya'daki fuarın e, ülke sponsoruyuz. Orada çok büyük bir standımız olacak. Çok güçlü bir şekilde orada yer alacağız. Atom'dan başarılı projeler çıkmaya da devam ediyor. Ama Atom'un bir tek lisans üstü programı var şu anda. Enformatik Enstitüsü'nde Oyun Teknolojileri Programı GATE adı altında lisansını bitirmiş öğrenciler için e, bir lisansüstü programı var. Bahçeşehir Üniversitesi'nin yine oyun tasarımı yüksek lisans programı var. Bu da iyi gidiyor. Şu anda altlarında Crytek'le birlikte V R First e, adlı yeni bir bölüm açtılar ve tamamen sanal gerçeklik üstüne geliştirmeler yapıyorlar.
Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Oyun, e, Bilgisayar Animasyonu ve Oyun Teknolojileri Tezsiz Yüksek Lisans Programı var. Hacettepe Üniversitesi'ni de son yıllarda çok duyuyorum. E, hiç tanıdığım olmadı Hacettepe Üniversitesi'nden akademisyen veya öğrenci ama e, e, oldukça iyi eğitimi olan bir üniversite. Bunun haricinde sertifikalı özel kurslar var. Ee, yine katılabileceğiniz, e, eksiğinizi tamamlayabileceğiniz. Bunlardan en başta gelen altısını seçtim ben. Wissen Akademi, Android, animasyon ve üç boyutlu, e, üç D Studio Max üstünde üç boyutlu tasarlama e, kursları veriyor. üç D Akademi tamamen üç boyut üzerine uzmanlaşmış bir e, kurum ve Unity üç D eğitimleri veriyor. Yazılım yirmi dört oyun programlama uzmanlığı eğitim veriyor. Unity üstünden C Sharp eğitimi veriyorlar. Ee, Bilişim Eğitim Merkezi B E M oyun geliştirme eğitim programı veriyor ve Türkiye'de zannediyorum tek Unreal eğitimi veren e, kuruluş. E, eğer yetişemiyorsanız hiç sıkıntı değil. İsterseniz hani ben e-mailimi zaten söyleyeceğim. Herkese bu sunumu gönderirim. Yani şey e, işin e, işe yaraması her şeyden önemli. S A E Institute e, bir sene öncesine kadar ilişkide olduğumuz başarılı da bir yer. İngiltere Middlesex Üniversitesi ile anlaşmalı ortak bir programla çalışıyorlar ve orada iki senede Middlesex Üniversitesi'nin dört senelik bir lisansını tamamlayarak e, diploma alıyorsunuz. Ancak yine ilgisizlikten bu sene oyunla ilgili bölümlerini açmadılar. Ümit ediyorum ilgi oluşacaktır ve önümüzdeki sene açacaklardır. Çünkü e, İngiltere'deki programın aynısını burada e, veriyorlar. Eğer ki hani çok ütopik bir şey değil, benim yazarlarımdan bir tanesi şu an söyleyeceğim dünyanın en iyi oyun geliştirme, oyun tasarım üzerine en iyi üniversiteye ben gidiyorum abi dedi. Ben hadi hayırlısı dedim ve ben oradayım diye e, aradı beni. Eğer ki dünyaya açılmak istiyorsanız oyun tasarımı üstüne e, burada şimdi size üç tane Amerika'dan, Amerika'da çünkü alabildiğine geniş bir eğitim e, alanı var oyun tasarımı üstüne. Üç tane de Avrupa'dan üniversite sayacağım. Ama bunu saymadan önce söylemem gereken şu ki özellikle Amerika'daki en üst düzey üniversiteler portföy istiyor sizden. Yani ben pek bir şey bilmiyorum, matematiğim iyiydi lisede diyerek gittiğinizde o üniversitelere giremiyorsunuz. Ee, girseniz bile full ücretli giriyorsunuz. Mesela bir numaradaki University of Southern California'nın ücretleri yıllık yirmi üç bin dolardan yetmiş dokuz bin dolara kadar değişiyor. Yani tabii bunun içinde her şey var ama yetmiş dokuz bin dolar diyorum yani e, bunun burssuz bir şekilde ödenmesi mümkün değil. Benim giden yazarım da Kaan da e, full burslu gitmeyi başardı.
Olamayacak bir şey değil, gayet olabilir. Ve gider gitmez Hollywood'un göbeğinde olduğu için University of Southern California hemen e, Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir e, pratik içine giriyorsunuz. Electronic Arts'tan insanlar geliyor. Onlarla tanışıyorsunuz. Blizzard'dan insanlar geliyor. Çalışmaya başlıyorsunuz. Çıkıyorsunuz hafta sonu Activision'da iki günlük bir staj yapıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ve yani Türkiye'deki eğitim olayından çok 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 farklı. İki lisans, iki de master programları var. Sürekli olarak oyun firmalarıyla birlikte olduğunuz için kendinizi eğer ki gösterebilirseniz e, mezun olmadan çok önce zaten işinizi e, garantilemiş oluyorsunuz. University of Southern California. E, bunu bilmiyordum ben de. University of Utah. Bu üniversite de çok başarılı. Oyun geliştirme bölümü ve programları, birçok program var. Bizdeki gibi tekil programlar değil, seçebileceğiniz birçok alt dal var. Buranın avantajı yabancı üniversite, yabancı öğrencileri fazlasıyla kabul ediyorlar. Şans daha fazla burada girmek için. Lise öğrencileri için de yaz okulları var. Lise öğrencisi iseniz de e, buraya başvurmanız mümkün. Bakın çok açık söylüyorum. Ne işim var benim e, Amerika'da, ben yapamam demeyin. E, Blizzard'da e, çalışan e, Giray Özel'i tanıyorsunuzdur belki. E, daha önce de Electronic Arts'ta çalışıyordu. E, şimdi erken emekli oldu. E, çok sıkıldığı için geziyor. E, birazcık terbiyesiz bir arkadaş kendisi ama çok başarılı bir e, oyun tasarımcısı. Electronic Arts'a girmeden önce kırk yedi tane yere başvurmuş adam. Ve staj için gideceğim, staj yapacağım. Hiçbir ücret de istemiyorum demiş. Ondan sonra kırk yedinci yer olan Electronic Arts'ın alt küçük bir firması kabul etmiş. O zamana kadar ama e, aşağılanmadığı e, yer kalmamış. Yani bir Türk insanı olarak çoktan yani ikide üçte hevesinin kırılmış olması gerekiyordu. Hatta Apple'a başvurduğunda e, Turkey mi, he he, orada Hindiler mi var diye dalga geçmiş e, karşısına çıkan şey. E, bir içeriye alacak e, kişi. Yani bizim orada e, eğer Hindiler geziyorsa sizin de elmanızı kemirmişler kenarından deyip çıkmış Giray. Böyle böyle aşağılanarak, e, refüze edilerek, maillerine geri dönmeyerek kırk yedinci e, yerde Electronic Arts'a giriyor ve Blizzard'dan çıkıyor. Şu anda e, Güney Amerika'yı geziyor kafasını rahatlatmak için. İnşallah sektöre geri dönecektir. Demem o ki kendinizi şanssız saymayın. Her yere e, başvurma hakkınız var. Yani Türkiye'deyim, Üsküdar'dayım, Utah'ta ne işim var, Los Angeles'ta ne işim var demeyin. Çok işiniz var. Adamlar sadece ve sadece yetenekli insanları kendimize çekelim aman derdiyle bu güne geldiler.
DigiPen Institute of Technology yine Amerika'nın göz bebeği yerlerden birisi ama geçmiş ortalamanızın en az iki buçuk olması gerekiyor dört üstünden. Bu geçmiş ortalama üniversitede olabilir, lisede olabilir. Ee, Avrupa'ya gelirsek Hollanda'da N H T V Breda University var. Applied Sciences bölümünde e, giderek zorlaşan okuması Bachelor in International Game Architecture and Design bölümüne e, <laughs> gidebilirsiniz. Daha yakın e, bir yer ama başarılı bir üniversite. The Art Institute of Vancouver yine uzak e, yeni dünyaya gittik ama Kanada'da son on yılın yükselen e, yöresi, e, yükselen ülkesi e, oyun geliştirme bakımından. Vancouver'da çok güzel bir yer hakikaten. Los Angeles'a e, gitmiş bir insan olarak söyleyebilirim. Hiç çekiciliği yok ya. Hollywood'muş falanmış filanmış. İki günde sıkılacağınız bir yer Los Angeles. O yüzden Vancouver'ı da e, göz önünde bulundurun. E, University of Dundee'de İrlanda'da ilginçtir. Evet, İrlanda'da e, başarılı bir e, oyun tasarım e, üniversitesi var. E, Applied Computing altında Games programı. Bu da çok geniş tabanlı bir eğitim veriyor size. Burayı da e, göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bu sadece altılı bir liste. Eğer ki daha fazla yer hakkında bilgi edinmek isterseniz Princeton Review iki bin on beş e, Best Compu-, e, Best Games e, Design Schools diye aratırsanız elli üniversite çıkıyor sadece Amerika'da. Seçebileceğiniz elli üniversite var. Ben e, Amerika'daki en iyi üçü, Avrupa'daki en iyi üçü söyledim. Doğuya gittiğinizde iş-, işler karışıyor. Çok fazla doğuda, doğu ülkelerinde işte Singapur'da, Japonya'da vesairede okuyabileceğiniz üniversite yok. Kendi içlerine çok kapalılar bu konuda. O yüzden bu tarafta kalmakta fayda var. Bu bizim için de Türkiye'de çok büyük bir avantaj olabilir. Doğuda bu eğitimin olmaması, eğer ki Türkiye oyun geliştirme konusundaki üniversiteler bir atağa kalkıp kendilerini, e, bir silkinip o eskiliği üstlerinden atıp bölümler açarlarsa, e, uzağa gidemeyecek, oralara parası yetmeyecek başarılı, e, doğulu öğrencileri, hatta Doğu Avrupa'dan, belki Avrupa'dan öğrencileri buraya çekmeye başlayabiliriz. İnşallah bu olur. Ünü-, işin üniversite kısmının üstüne her zaman, yani bütün seminerlerimde söylediğim, e, noktaya geliyoruz. Bu işin de ilk kuralı kendinizi geliştirmeniz. Çünkü ne olursa olsun hiçbir üniversite oyun teknolojileri gibi sürekli yenilenen, sürekli, e, update edilen, güncellenen, yenisi çıkan, hızlı bir şekilde iki sene önceki teknolojinin yok olduğu bir şeye adapte olamaz. Bunu müfredata çeviremez.
Siz gençken e, doçent olursanız oraya e, bir şey getirirsiniz ama siz de orayla uğraşırken arkadan bambaşka bir teknoloji gelir. O yüzden mutlaka ve mutlaka kendinizi sürekli geliştirmeniz lazım. Sürekli okumanız, sürekli bir şeyler kodlamanız, sürekli çizmeniz lazım. Sürekli bir şeylerin üstünde olmanız lazım. Bu zaman isteyen bir şey. Benim tavsiyem her gün ama her gün ama sektirmeden her gün yarım saatinizi e, eğer ki oyun e, geliştirmeye gönlünüzü verecekseniz e, istediğiniz alanda yazılım olabilir, sanat olabilir, tasarım olabilir. Yarım saat kendinizi bir çıt ileriye taşımak için kullanın mutlaka. Sadece üniversite eğitimiyle kalmasın. Bu tabii şey için de geçerli. Eğer üniversiteye gidemediyseniz, şu an sıfır noktasındaysanız bile, hani İngilizce bile bilmiyorsanız o yarım saati İngilizce öğrenmek için kullanın. Yeni çok arkadaş var. Herhalde pazar olmasının çok etkisi var e, burada. E, daha önceki seminerlerimde söylediğim bir şey, herhangi bir konuda uzmanlaşmak e, on bin saat e, alır. Ama bu uzmanlık dünyada ilk e, üçe, belki de birinci sıraya gelmenizi e, sağlayacak bir uzmanlıktan bahsediyorum. Ama herhangi bir konuda ben bu işi biliyorum ya artık demeniz sadece ve sadece yirmi saatinizi alır. Eğer ki İngilizce öğrenmek istiyorsanız YouTube'da çok güzel seri programlar var. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile YouTube'da İngilizce öğrenmek istiyorum diye Türkçe arattığınızda çıkan programlar var. Bunları izleyerek yirmi saat içinde çok rahatlıkla konuşabilen ve en azından ne duyduğunu anlayabilecek düzeyde bir İngilizce sahibi olabilirsiniz. Yani elimizin altında internet varken ben bunu bilmiyorum, şunu öğrenemiyorum deme lüksümüz hakikaten yok. Ee, oyun sektöründe yer almak isteyen arkadaşlara dönecek olursak katılabileceğiniz tüm Game Jam'lere katılın. Bence Game Jam'ler çok verimli ve başarılı yerler. Ee, oyun sektöründe çünkü insanların bir araya gelmesi e, çok iyi sonuçlara, çok verimli sonuçlara e, gebe olabiliyor. Game Jam'ler de hiç birbirini tanımayan insanların bir ekip kurup bir oyun çıkartması için yirmi, yirmi dört veya kırk sekiz saat içinde çok e, iyi ortamlar. Katılabileceğiniz bütün Game Jam'lere katılın. Staj için Türkiye'deki tüm firmalara başvurun. Az önce söyledim ya, Giray'la bizim dalga geçmişler. Türkiye'dekiler dalga geçmez. En kötü ihtimalle e-maillerinize geri dönmezler ama Türkiye'de bildiğiniz tüm geliştiricilere staj için başvurun. Hani Armağan beni vuracak ama Tailworks'la başlayın buna. Gri Pati'ye başvurun. Ee, Binon'u yapan e, firmaya başvurun. Başvurun. Yani başarılı Türk oyunu, bir sürü haber yapıyoruz. Haftada artık e, çok şükürler olsun Allah'a, e, eskiden yılda bir tane oyun çıkardı başarılı Türk oyunu diye. Şimdi iki haftada bir, haftada bir bazen başarılı Türk oyunu diye haber yapıyoruz. Not alın o firmaların isimlerini, kontaklarını e-mail, e, web sitelerinden bulun ve sürekli onlarla iletişim halinde olun.
Ee, yine kendinizi geliştirebileceğiniz en zorlu alanlardan biri bir motor üstüne çalışmak. Unreal motoru zaten bedava. Eğer ki bir oyun çıkartırsanız ve oyun ticari olarak başarılı olursa para veriyorsunuz. Unity e, zannediyorum çok düşük bir ücretle çalış, e, çalışıyor. Crytek, e, CryEngine de öyle. E, Crytek yazmışım buraya yanlışlıkla. CryEngine de böyle. E, aylık galiba on dolarlık bir şey var, ücreti var e, CryEngine'in. Ama benim tavsiyem Unreal Engine'le başlayın. En yaygın kullanılan, yani oynadığınız oyunların yüzde ellisinden çoğu Unreal e, motoruyla yapılıyor. Yine YouTube'da arayın Unreal motoruyla ne yapabilirim diye. Tabii daha yoğun olarak İngilizce e, kurslar çıkacaktır bunda. Bedava kurslar. E, ve sıfırdan başlayın. Açın, indirin Unreal e, motorunu. Bir penceresini açın. Bir, o korkuyu hissedin. Aman Allah'ım bu pencere neyin nesi? Neden bu kadar çok şey var burada diye. Ama ufak ufak o videoları izleyerek öğrenmeye başladığınızda o alacağınız haz var ya, hakikaten oyun oynamaktan aldığınız hazzı bazen e, katlayabiliyor. O etrafta dönen bir top bile yapabildiğiniz anda çok farklı bir e, gözle bakmaya başlıyorsunuz oyun yapımcılığına diyorum ve teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sonradan gelen arkadaşlar yine söyleyeyim. Benim e-mail adresim sinan et oyungezer nokta com nokta tr. Eğer ki baştan bütün sunumu almak isterseniz e-mail gönderebilirim size. E, not alırsanız. Bunun haricinde de eğer sorularınız varsa onları cevaplamak istiyorum. Mikrofonu atacağım. Buyurun.
Atarsanız <laughs> yakalayayım. Ee, tabii zevkle dinledik sizi. Çok da bilgilendik. Teşekkür ediyoruz. Ee, oyun sektörü dünyada çok büyük bir sektör.
Evet.
Yani e, adeta dünyayı yönetmek isteyenlerin bile hani kullanabileceği alanlardan, kullandığı alanlardan büyük